Herkese yeniden merhaba. Ben Seher ARSLANBOĞA, Kuşadası RE/MAX Pasha'da gayrimenkul danışmanıyım. Bugün Kuşadası şehir merkezinde Lena Park Residence'dayız. Bu dubleks dairemiz üç oda bir salon, geniş verandaya sahip. Deniz manzarası çok açık ve ileride önünün kapanma gibi bir ihtimali yok. Güvercinada'yı ve gemi limanını çok net görmekte. E, gayrimenkulümüzün üst katında üç oda banyo mevcut ve geniş bir terasımız var. Terasımızın bir kısmı camla kapatılmış, kış bahçesine çevrilmiş, çok keyifli bir alan haline gelmiş. Aynı zamanda bu teras kapatılmış ama küçük günlük ihtiyaçları karşılayabilecek küçük de bir e, mutfağımız bulunmakta. E, bahçe alanı, iki tane açık yüzme havuzumuz, yine site içinde e, gelir elde edilen bir spor salonumuz var. Bu spor salonunda belli saatlerde sitede oturan halka ücretsiz e, hizmet vermekte. Onun dışında size ne söyleyebilirim? Ee, yürüyerek marketlere, Marina A V M'ye gidilebilir. Sitemizin önünden sürekli toplu ulaşım araçları geçmekte. Konumumuz çok iyi bir bölgede. Çevre yolunun alt kısmında kalıyor. Hastane, sahil bandı, Kadınlar Denizi, istediğimiz her yere ister yürüyerek isterseniz toplu ulaşım aracı kullanarak gidebiliyoruz. Bu güzel dairemizi görmeye hazır mıyız? Haydi gezelim o zaman.